Açın şu kapıyı. Hey! Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? Şşş! Kimse yok mu? Açın şu kapıyı lan! Cevap verin biriniz! Buradan bir çıkayım, ben yapacağımı bilirim. Vay be! Sadık müdür gözünüzde bu kadarmış ha? Biri bile dönüp arkasını bakmadı. Burası da amma soğukmuş be. Sen, sen okula ömrünü ver, diri diri gömsünler. Ama, ama bu gecenin, bu gecenin sabahı da var.